Aa, minikler.
Selam. Al sana. Aa, al.
Ne kadar
Al sana.
gerçekten harika bir oyun.
Al sana. Pis Lidyalı. Pis Lidyalı.
Lidyalı demenden anlamalıydım. Sanırım yine bir dersi eğlenceli bir biçimde öğrenmeye çalışıyoruz değil mi Cenk?
Evet, yani çocukların anlayabileceği bir şekilde bir tarih dersi var değil mi? Değil. Al sana, al, değil.
<laughs> Değil.
Eğlenceli, eğlenceli, değil, değil.
Gerçekten <laughs> birazdan
<coughs> Ne oldu? Dur gel.
çok güzel, harika bir şey. Bu arada e, sevgili çocuklar, eğer Cenk amcanızı merak ediyorsanız işte böyle bir şey gösteriyor.
Evet. Kısmen yani evet gibi.
Yani şuna benziyor. Şöyle şu ark...
Yandan daha çok benziyorum. Aa, sırttan en çok benzedim.
<laughs>
Aa, ben işte aynen bu. Bak buradan.
Evet, böyle, böyle bir şey.
Burası ense köküm.
E, bu işte Cenk amcanızın robot resmi.
Evet. Şimdi sevgili öğrenciler, artık bu kadar hahara, hahara hihri yeter.
Biraz ders zamanı değil mi?
Serbestsiniz. <laughs> İstediğiniz resmi yapabilirsiniz.
Nedir bugün dersimiz?
Dersimiz tarih.
Tarih. Ş olarak yaz sonunu. Ş, Ş. Tarih. Biraz daha kalın kalem kullanalım.
Şöyle kalın kalın kaynak. Şöyle tarih. Evet.
Evet, çünkü Ş de desek sonu sanki H'yi ballandırarak söylemişiz gibi anlaşılıyor.
Şimdi önce e, e, tarih, bugün Lidya'yı tanıyacağız.
Tarih.
Şimdi Erdem birazcık sola doğru bakayım, profil ver. Şu şekilde, evet.
Böyle iyi mi?
Biraz daha dön. Şuradan şöyle.
Evet, Lidyalılar benim suratımda mı yaşıyorlar?
Buradan bu, evet, şu şekilde.
<laughs>
Şöyle yaptığımız zaman
Ne bu şimdi?
Lidya.
<laughs> Lidyalıların haritası mı?
Evet, şurada da ilk şehirleri var bak, tam şey hizasında. Buradan da buraya doğru bak gidiyorlar, gördün mü?
Aa, burnu akıyor. <laughs> Lidya'nın.
İlk limanları da şurası. Hemen onu da çizelim şöyle.
Evet.
Evet.
Çok güzel, harika gerçekten. <laughs> Eee, <laughs> Muhteşem. Peki e, ne zaman yaşamışlardır bu Lidyalılar? Tarihte mi yaşamışlardır?
Tarihte yaşamışlardır. Ee, eğer illaki süre ya da şey vermek <laughs> süre olarak düşünürsek yaklaşık yüz elli iki yıl yaşamışlardır.
<laughs> Süre. <laughs> Yaklaşık, evet, benim ilkokul numaram yüz elli iki. Hemen göstereyim sevgili izleyicilerimize.
Evet, e, bunun e, şeyi de bin yedi yüz yıl o.
Bu dört yüz on bir ne? <laughs> Pardon. Şöyle yapayım. Evet.
bin yedi yüz on iki ile yüz ile bin sekiz yüz on iki, elli iki, bin sekiz yüz altmış iki, bin sekiz yüz altmış dört yılları arasında yaşamışlardır.
<laughs>
Yani yüz elli iki yıldan buraya ulaştım.
Bu bin sekiz yüz altmış dört zaten parayı bulup uzadıkları tarih değil mi?
Aynen.
Lidyalılar parayı bulan medeniyet mi?
Parayı bulan, yani ne yapacağız ne edeceğiz böyle bir e, parasız pulsuz e, sürünüyoruz. Ben bıktım artık buğday ekmekten falan e, diyen Lidyalılardan bir tane uyanık olanı şu şekilde ilk parayı bulmuştur. Buraya da kendi e, böyle resmini çizmiştir biraz çöp adam biçiminde.
<laughs> O zaman tabii henüz e, bu kadar çizebiliyorlar değil mi?
E, tabii.
Peki şurası neresi?
<laughs> Orası ikinci kurulan şehir.
<laughs> Anladım, evet. <laughs> Sonra parayı buluyorlar. Zaten bu parayı bulduktan sonraki uzadıkları halinin fotoğrafını koymuşlar paranın üzerine.
Parayı buluyorlar.
<laughs> Yani direkt uzuyorlar.
Parayı bulduk, yaylanalım buradan diye ama e, tabii bu paradan birçok buluyorlar.
<laughs>
Ve de ilk parayı mesela bu on Lidya parasıysa
Demek ki gömü buluyor bunlar. Ya artık burası neresiyse acayip bir yer.
o zamanlar ne gömüsü var? Daha kaç tane kav- kavim olmuştu, ne gömüsü?
E parayı nereden buluyorlar?
Adam uyduruyor işte.
Aha, uyduruyor.
Ha, ve de e, mesela biraz daha şey olarak mesela çocuğunun daha henüz bebesi, kundaktaki bebesini koyuyor. Ona da iki Lidya diyor. Nasıl sallamak serbest ya o dönemde.
<laughs> Salla gitsin diyoruz.
Daha borsa yok, bir şey yok, Merkez Bankası yok falan. Salla diyor. Bu kundaktaki bu biraz kurtçuğa benzeyen çocuğunu ilk paraya koyuyor.
Anlıyorum. <laughs> O zaman bunlar e, kraliçe Lidyalılar var, e, kraliçe Lidyalı var ve işçi Lidyalılar falan var. Çünkü hani böyle bir şeyde e, çocuk oluyorsa bu bir koza, yani ipek kozası gibi, <laughs> gibi bir şey.
Hayır. <laughs> Hayır. O zamanlar e, çekirdek aile Lidyalılar var. Yani baba Lidyalı, e, çocuk Lidyalı ve anne Lidyalı.
Anne Lidyalı bu e,
Anne Lidyalı zaten biraz sinirleniyor çünkü o zaman sekiz Lid demiştir ona. Vay kadın erkek eşitliğidir falan filan derken o da sonunda on Lidya oluyor.
<laughs> anladım.
Evet.
Lidya'da zaten e, kuran karı, e, adamın kralın karısının adı değil mi? Lidya teyze. Yani <laughs> Lidya Hanım.
Evet, Lidya Hanım. Bunlar evet, bunlar şimdi parayı buluyorlar, uzuyorlar.
Karısının ismini vermiş ülkesine
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz hani milletten saklıyoruz, siz zenginsiniz, sizde para vardır falan diyorlar. Yok canım ne gezer biz e, züğürtüz falan diye bu aile ve onların ekürisi bu parayla yok oluyorlar.
<laughs> falan diye yok oluyorlar.
Ama tabii ben tarihçi olarak araştırmamı yaptım. E, ki o da şu. Hemen bunu da şöyle birazcık çizeyim. Biraz daha öbür tarafına dön bakayım.
Şöyle nasıl?
Evet.
Bakarak çiz ama. Bakmadan çiziyorsun.
Bakarak, bakarak çiziyorum şöyle.
Bir daha bak.
Evet.
E bu sen.
Aha, ben kendime bakarak çizmişim. Kendine bakarak çizebilen ilk insan oldum.
Evet.
Gördüğün gibi günümüzde Libya isim değiştirerek aslında kökenleri Lidya'ya uzanıyor.
Lidya'dan geliyor Libya'ya.
Evet.
E zaten o kadar, yani şu bir harflik değişim o kadar zaman içerisinde çok doğal. Yani kelimeler nereden nereye geliyor.
Nereden nereye? Ama bunlar isimlerini değiştirerek yani e, yok olmak için, yani bizi kimse bulamasın, izimizi şey yapmasınlar diye isimlerini değiştirip Libya yapıyorlar ama bu kadar değil. Çünkü o zamanlar isim değiştirme de bilinmediği için ancak bu kadar değiştirebiliyorlar.
Ben olsam Namibya falan yapardım. O zaman kimsenin aklına gelmez bunlar Lidya'ydı falan. Parayı bunlar buldu falan.
Ama Namibya e, yine gelir ki zaten Namibya ve buna bağlı sistemler ki benim hocamdır.
Nabi, Nabimya.
<laughs> Biraz erken oldu o.
Evet.
Kafiyeyi bulan dostlarımızdır. Bak Libya, Lidya ve Namibya.
Lidya, evet. Redif'i de bulmuşlar aynı zamanda.
<laughs> O zamanlar M bu kadar çentikli bak.
Yine yazamadın Namibya'yı. Gerçekten süper beceriksiz bir insansın Cenk.
Ne yapayım ben, Türkçe öğretmeni miyim? Tarih öğretmeniyim. Allah Allah.
<laughs> Neyse, e, gerçekten tarihten güzel bilgilerimiz oldu.
Evet.
Şuraya da bir şeyler yazsaydık hani daha tam yani ö-
Tarih oralarda Napolyon var. Bu eli e, yeleğinin içine sokan adam var ya.
<laughs> E, para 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 e, diye şey yapan.
O. Evet.
Bu elini biraz beline koymuş oldu.
Şey yapan.
Şöyle yapalım. Evet.
E, bu da çınar ağacı oldu. Şuralarda bari elma koyalım.
<laughs> Neyse işte çocuklar, Libyalıların ya da Lidyalıların tarihçesi böyledir.
Evet. İşte korktuğunuz tarih dersinin aslı asları budur.
Aslında ne kadar basit.